Alerjiye yatkın çocuklarda. Nasıl bileceğiz çocuğun alerjiye yatkın olduğunu?
Evet.
Bir, cildi çok kuruysa. Nasıl anlayacağız cildinin kuru olduğunu? Banyodan sonra dokunuyoruz. Deri biraz sert, pütür pütür hissediliyor.
Dökülüyor.
Yanaklarına bakıyorsunuz, pul pul dökülüyor. Saçların dibine bakıyorsunuz, kuru. Kuruluğu gözle görebilirsiniz. Bunu değerlendirmek için hekim olmak şart değil. Anne baba bebeğinin, çocuğunun cildinin kuru olduğunu fark eder. Kuru cildi olan çocuklar alerjiye yatkındır. İki, aileden gelen yatkınlık.
Bu çok ilginç.
Bu ille de ailede alerjik deri hastalığı olması anlamına değil. Alerjik astım. Yani astım bronşit diyor halk arasında ya da asma. Bizim daha çok tıbbi adıyla söylediğimiz. Alerjik nezle, saman nezlesi. Hani gripal bir enfeksiyon olmadan durmadan hapşıran, burnu akan. Hatta diyoruz ki alerjik selam verme. Devamlı elini. Gerçi bunu yetişkinler biraz başka amaçla havalı olmak için falan da yapıyorlar ama çocuk devamlı böyle yapıyorsa bir burun akıntısının ifadesi. Gözleri kızarıyor, sulanıyor, akıyor. Devamlı hapşırıyor. Nefesinde bir hırıltı hissediyorsunuz. Bu belirtiler ailede varsa, annede babada ya da iki tarafın yakınlarında. Anne babadan birinde varsa işte %10-15, anne baba ikisinde birden varsa %40. Demek ki ailede alerjik hastalıkların olması, sadece deri alerjisi değil, solunum sistemi, gözle, akciğerlerde alerjinin olması çocuğun alerjiye yatkın birisi olabileceği hakkında bir bize kanıt oluyor.